Evet, değerli öğrencilerimiz, İKTİSADA Giriş 2 dersimizle ilgili bir ek ders yapalım istiyorum. Öğrencilerden böyle bir talep geldi. Bir özet yapacağız. Temsilcilerimize link atayım önce. Şöyle paylaşılabilir bir link. Canlı yayına muhtemelen şuradan bir kontrol edelim. Bilgi gitmiş olabilir. Öncelikle bir ekran paylaşayım. Bakalım paylaşabilecek miyiz? Şöyle kontrol edelim ekranı. Evet. Bakalım nereye paylaşabildik? Buradan paylaşamadık. Kontrol edelim, paylaşabildim mi? Evet. <clears throat> Buradan paylaştım gibi gözüküyor. Teknolojiden faydalanmak gerekiyor. Bu arada ChatGPT'ye teşekkür ediyoruz. Tabii onunla ilgili de ayrıca konuşuruz. Şimdi bir link atalım temsilcimize. Peki ilerleyelim. Milli gelir hesaplama yöntemleri. En az 2 ya da 3 hafta bunun üzerine konuşmuştuk. Milli gelir bir ülkenin belirli bir döneminde ürettiği mal ve hizmetlerin toplam değerini ifade ediyordu. Ekonomik faaliyetleri analiz etmek ve ekonomik büyümeyi değerlendirmek için çeşitli milli gelir hesaplama yöntemleri kullanılır. Başlıca milli gelir hesaplama yöntemleri şunlar. <clears throat> Birincisi üretim yöntemi. Üretim yöntemi bir ekonomide belirli bir dönemde üretilen nihai mal ve hizmetlerin piyasa değerinin hesaplanması esasına dayanan bir yöntemdir. Bu yöntemde sadece nihai ürünlerin toplam değeri dikkate alınır. Ara mallar hesaplamaya dahil edilmez. Tabii burada nihai malın ne olduğu önemli. Nihai mal üretim sürecinin son aşamasında tüketiciye sunulan ve başka bir üretim sürecine girmeyen mal ve hizmetlerdir.
Kısa bir tanım ne olabilir? Üretim yöntemi bir ekonomide belirli bir dönemde yaratılan, muhtemelen bir yıl içinde diye kabul edilir. Toplam katma değeri ölçerek milli gelir hesaplayan bir yöntemdir. Şimdi katma değeri biliyorsunuz. İktisada Giriş 1 dersinde de sınavda sormuştum. Artık bildiğinizi kabul ediyoruz. Katma değer bir mal veya hizmetin üretim süreci boyunca elde ettiği değer artışıdır. Şimdi formülde bu sigmayı kullandım. Endüstri mühendisi öğrencilerimize buradan bir selam gönderelim. Toplam demek tabii ki. Diğer öğrenciler de bunu biliyor olması lazım. Sektörel katma değer artı dolaylı vergiler eksi sübvansiyonlar. Tabii o kısmına çok girmeyin. Burada şimdi detaylandıracağım. Şuradan bir kontrol edelim. Evet. Evet, burada sektörel katma değer her sektörün ürettiği katma değerin toplamıdır. Şimdi dolaylı vergilerde üretim sürecine eklenen katma değer vergisi ve diğer tüketim vergilerini ifade eder. Neden? Çünkü herhangi bir şey satın aldığınızda işte ne satın alıyorsunuz? Ekmek satın alıyorsunuz, işte süt satın alıyorsunuz, peynir satın alıyorsunuz. Bunun için de dolaylı vergi var. Vergileri de konuşmuştuk hatırlarsanız. Şimdi burada <clears throat> sübvansiyonlar çıkartılıyor. Yani devletin üreticilere sağladığı desteklerdir ve milli gelir hesaplanırken düşülür. Sübvansiyonlar mesela tarım çiftçilere bazı sübvansiyonlar var. Mesela tarla var ise orada dönüm başına işte belirli ürünlerin üretilmesi destekleniyor. Dönüm başına şu kadar bir para ödeniyor devlet tarafından. İşte mazot desteği, bazen tohum desteği, buğday vesaire verilir. Bunlar destekler. Bunlar hepsi sübvansiyonlar. Bu yöntemde ekonomi, tarım, sanayi, hizmetler gibi sektörlere ayrılıyor. Bunları da detaylandırmıştık. Hizmet sektörünü konuşmuştuk. Her sektörün yarattığı katma değer toplanarak milli gelir hesaplanır. Ayrıca bu yöntem ülkelerin ekonomik yapısını analiz etmek için önemlidir. Çünkü hangi sektörlerin ekonomiye daha fazla katkı sağladıklarını gösterir. Ve burada harcamalar yöntemine geldiğimizde Bir önceki yönteme atıfta bulunarak X export, M de import'un ifadesi. Hani turizmin önemini nasıl anlatmıştık? İhracat yaparken bir navlun, yol ücreti vesaire verilir. Herhangi bir ürün ihraç edilirken mesela portakal suyu ihraç ediyorsunuz. Paketleme işte gideri vardır. Çeşitli ulaşım giderleri, nakliye, navlun denir, giderleri vardır. Vesaire sigortaları vardır. Free on board olabilir, ex works olabilir. Hani fabrikada mı teslim edilecek yoksa <clears throat> gemi bordasında mı teslim edilecek gibi gibi. Sigortalar dahil mi? Insurance included, excluded vesaire farklı teslimat yöntemleri vardır. Fakat turizmde turist geliyor, <clears throat> diyelim ki bir yerden portakal suyu içecek. Direkt büfenin önünde bekliyor. Siz portakal suyunu işte sıkıyorsunuz ve teslim ediyorsunuz. O lıkır lıkır içtiğinde ne oluyor? İhracatı yapmış oluyorsunuz ve döviz kazanıyorsunuz. Peki detaya girmeyelim. <clears throat> Konu bütünlüğünü bozmadan ikinci yöntem harcamalar yöntemiyle devam edelim. Burada Y yield yani olarak da düşünebiliriz. Gelir, devletin geliri ya da devletin demeyelim, ülkenin geliri, gayri milli geliri hesaplamaya çalışıyoruz burada. Biraz sonra gayri safi yurt içi hasıla ve gayri safi milli hasıla olarak bunu ayıracağız. Bir arada bu ses ve görüntü kontrolü yapalım. Pekala, devam ediyoruz. Şimdi bu üç yayınımın birincisi, tabii hiç beğenmiyorsunuz, hiç güzel yayın yaptınız hocam deyip yorum yapmıyorsunuz. Belki ikinci, üçüncü hani yayınları yapmayabilirim. Bunları zaten sınıfta anlatmıştım. Hiç böyle beğeni görmüyorum, güzel yorumlarınızı görmüyorum. Arkadaşlar bilmiyorum. Hani abone olmayı, beğenmeyi, güzel yorum yapmayı unutmayın. Kötü yorum yapmayın sakın. Yok, şaka yapıyorum. Peki istediğiniz gibi yorum yapabilirsiniz. Harcamalar yönteminde bir ülkede belirli bir dönemde yapılan toplam harcamalar esas alınır. Ekonominin dört ana harcama kalemi dikkate alınıyor. C, consumption, tüketim harcamaları, yani hane halkı tüketimi. I, investment, yatırım harcamaları. Bunlar şirketler tarafından yapılan yatırımlardır. Y, government, devlet harcamaları, yani kamu hizmetleri için yapılan harcamalar. X, ihracat, export, yurt dışına satılan mallar ve hizmetler. M, importtan geliyor, ithalat, yurt dışından alınan mallar ve hizmetler. Bu yöntemde toplam harcamalar baz alınarak milli gelir hesaplanıyor. Özellikle ithalat ve ihracat dengesi dış ticaret açığının veya fazlasının ekonomi etkisini gösteriyor. Son 50 yılda bir yıl hariç yanlış hatırlamıyorsam sürekli dış ticaret açığı veriyoruz. 50 yıldan da uzun süredir diyelim.
Sadece bir yıl. Hani dolar 600'den 1600'e çıktığı bir dönem vardır, değil mi? 1994 müydü? Sayın Çillerli başbakanken yapılan işler. Tabii 94 krizini vesaire krizleri ayrıca ele alabiliriz. Tabii bu yüksek lisansta gelirseniz yüksek lisansta daha detaylı anlatıyoruz. Şimdi üçüncü yöntemimiz gelir yöntemine bakıyoruz. Bu yöntemde tabii yüksek lisansımız yine Rumeli Üniversitesi'nde arkadaşlar. Enstitü var. Orada çok sayıda yüksek lisans bölümü vardır. Birini seçebilirsiniz. Konu bütünlüğümüzü bozmadan üçüncü yöntem gelir yöntemine bakalım. Bu yöntemde ekonomide üretim faktörleri aracılığıyla elde edilen toplam gelir hesaplanıyor. Gelir yöntemine göre milli gelir, iş gücünün, sermayenin, doğal kaynakların ve girişimciliğin sağladığı gelirlerin toplamı. Şimdi milli gelir neymiş? Ücretler. Emek, değil mi? Her şeyin başında emek vardır. Ücretler vardır. Size hem okuyup hem çalışabilirsiniz diyordum hatırlarsanız sınıfta. Asgari ücretle çalışıp bir senede ev alabileceğinizi anlatmıştım. Şimdi diyorsunuz ki ya bir sene nasıl oldu? 22 bin küsür asgari ücret var. Tabii ailenizin yanında olduğunuzu düşünüyoruz. Bu 22 bin tabii çok harcamayacaksınız. 7 bin lira harcayacaksınız. Harçlık da alıyorsunuz diyelim. Hem çalışıyorsunuz hem harçlık alıyorsunuz. Ailenizin yanınızda kalıyorsunuz. Her ay 15 bin lira biriktirebiliyorsunuz. 10 ayda 150 bin yapar. 12 ayda 180 bin. İlk evinizi alırken 1'e 10 bankalardan kredi, ev kredisi alabiliyorsunuz. Tabii bugünkü yani 2025 yılının Nisan ayı konut kredisi faizlerini dikkate almıyoruz. Yüksektir. Düştüğü zaman bunu yaparsınız. Önce bir biriktirin. Nasıl biriktireceğinizi de sınıfta anlatıyorum. Yatırım fonlarımız var, değil mi? Yani yatırım fonları ülkemizin var, bankaların var. <clears throat> 180 bin lira demek ki 1 milyon 800 bin liralık bir ev alabiliyorsunuz. 1+1 çok rahat var. Yani 1 milyon 200 bin lirayla 1 milyon 500 bin arasında 1+1'ler var. Şimdi devam edelim. Çok detaya inmeyelim. Ücretler, emek karşılığı, rant, toprak ve gayrimenkul sahiplerinin elde ettiği kira gelirleri, işçilere ödenen ücretler, değil mi? İşçiye ücret ödeniyor, <clears throat> memura maaş ödeniyor. Bunu da unutmayalım. Faiz, sermayenin geliri diyelim. Şimdi burada sermaye dediğimizde işletmeciler farklı açıdan ele alabilir. Mesela makine aldığınızda bu da bilançoda işte Sermaye olarak hesaba katılabilir. Çok detaya inmeyelim. Şimdi muhasebe kısmına girmiyorum. Direkt faiz diyoruz. Sonra da kar. <clears throat> Şirket sahiplerinin ve girişimcilerin elde ettiği kazançlardır. Faiz de sermaye sahiplerinin kazandığı faiz geliri. Çok dağıtmayalım konuyu. Şimdi bu yöntem ekonomide üretime katkıda bulunan faktör sahiplerinin elde ettiği toplam gelirleri hesaplayarak milli geliri bulmayı amaçlıyor. Gelir yöntemi özellikle gelir dağılımını ve çalışanların ekonomideki paylarını anlamak için önemli. Zaman planı yapalım. 13 dakika olmuş. Bu ilk yayınımızı biraz daha az tutuyorum. 20 dakikadan <clears throat> daha düşük bir yayın yapayım istiyorum. Peki buradaki rant, dikkat ederseniz rentten geliyor gibi düşünebilirsiniz. Kira. Şimdi diyorsunuz ki benim tarlam var. Bunu da kiraya verebilirim. Gayrimenkul. Evet. Buna icar deniyor. Bu da yine gelir. Şimdi diyeceksiniz ki milli gelir. Güzel. Hem gayri safi yurt içi hasıla var hem gayri safi milli hasıla var. Aradaki fark nedir? Şimdi bu ekonomik büyüklükleri ölçmede kullanılan iki temel kavramdır. Aralarındaki fark üretimin ve gelirin hangi kriterlere göre hesaplandığına bağlıdır. Gayri safi yurt içi hasıla bir ülkede belirli bir dönemde üretilen tüm nihai mal ve hizmetlerin piyasa değeri toplamıdır. Şimdi burada önemli olan üretimin coğrafi sınırlar içinde gerçekleşmiş olmasıdır. Üretimi gerçekleştiren ekonomik birimlerin vatandaş olup olmaması önemli değildir. Yani ekonomik birim dediğimiz şirketin sahibi. Şimdi gayri safi milli hasıla ise bir ülkenin vatandaşlarının ve şirketlerinin hem yurt içinde hem de yurt dışında elde ettiği toplam gelir ifade eder. Burada esas alınan kriter milli gelir sahipliğidir. Yani bir ülkenin vatandaşları ve şirketleri tarafından üretilen toplam gelir dikkate alınıyor. Şurada bir karşılaştırma var. Siz bakarken ben yine bakalım. Canlı yayınımızı hiç kimse izlemiyor. Sıfır izleyen var. Halbuki herkese mesaj geliyor abone olduğunuzda. Devam edelim. Şimdi canlı yayına katılmanın avantajı soru sorabilirsiniz. Orada sorulara cevap veririz. Şimdi kapsam ülke sınırları içinde üretimi dikkate alıyor. Gayri safi yurt içi hasıla, gayri safi milli hasıla da ülkenin vatandaşlarının toplam gelirini dikkate alıyor. Hesaplama nasıl? Coğrafi konuma bağlı. Diğeri vatandaşlık esasına dayanıyor. Şimdi yurt dışı kazançlar dahil edilmiyor gayri safi yurt içi hasılada da, yani ülke sınırları dışında, ama gayri safi milli hasılada da dahil ediliyor. Yabancı şirketler var ülkemizde.
Ülke sınırları içinde ise dahil ediliyor. Gayri safi milli hasılada ne önemliydi? Vatandaşlık. Peki. Son kısma geldik. Şimdi bu fark özellikle çok uluslu şirketler, yabancı yatırımlar ve yurt dışında çalışan vatandaşların gelirleri açısından önemlidir. Örneğin Türkiye'de faaliyet gösteren yabancı bir otomobil fabrikasının üretimi gayri safi yurt içi hasılaya dahil edilirken Almanya'da çalışan Türk işçilerinin elde ettiği gelir gayri safi milli hasılaya dahil edilir. Bu farklar ülkelerin ekonomik büyüklüklerini ve gelir dağılımını değerlendirirken dikkate alınması gereken önemli unsurlardır. Ayrıca ekonomik analizlerde gayri safi yurt içi hasıla büyümesi genellikle ülkelerin ekonomik performansını ölçmek için kullanılırken gayri safi milli hasıla <clears throat> vatandaşların toplam refah seviyesini daha doğru bir şekilde yansıtabilir. Şimdi zaman planı yapalım. 17 dakikaya geldik. Peki. Evet. Şuradan kontrol edelim. Evet. Sorusu olan var mı diye söyleyelim. Evet, bu birinci yayın. Toplam 3 yayın olacak. İşletme bölümü öğrencilerimize, endüstri mühendisliği bölümü öğrencilerimize, uluslararası ilişkiler bölümü öğrencilerimize ve siyaset bilimi ve kamu yönetimi öğrencilerimize.